Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Canavarı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pizza Şefi oyunumu oynayacağım. Sizlere de göstereyim şöyle yakından. Arkadaşlar bu oyun en az 2 kişiyle, en fazla 6 kişiyle oynanılır. Şimdi oyunumu anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar burada şeflerimiz var. Şef kartları. Herkes bir tane şef kartı seçiyor. Ben vereyim. Anne al. Ben de aldım.
Maya şef çıktı.
Bana da Emir şef çıktı arkadaşlar. Burada arkadaşlar pizza dilimlerimiz var. Bu pizza dilimlerini pizza kartlarımıza koyarak böyle oyuna başlamış oluyoruz. İlk önce dağıtayım. Orada annemle yarışma yapacağız. Yani yarışacağız. Dağıtıyorum şu an. Heh, tamam. Şu an dağıttık arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bende bunlar var. Bakın. Bende bu malzemeler var. Burada da zarlarım var. Bu zarı atıyorum. Mesela bu aşçı istediğim bir şey demek arkadaşlar. Buradaki malzemelerden istediğim bir şeyi buradaki kutucuğuna sürüklüyorsun. Ben istediğim bir şey olarak zeytin yapacağım. Çünkü o zaman 1'e indirmiş oluyorum. Sucuk da olabilir, fark etmez. Anneciğim sende sıra.
Peki ya bu çapraz çıkarsa ne?
O çapraz çıkarsa bir şey alamıyorsun arkadaşlar. Orada malzemelerimi de tanıtayım. Domates, biber, sosis, bu çok benzemiyor ama sosis. Mantar, sucuk, zeytin, kaşar. Bir de peynir, küp peynir. Arkadaşlar anneme zeytin ile domates geldi.
Zeytinim yok. Domatesi koydum.
Evet arkadaşlar şimdi ben atıyorum. Arkadaşlar istediğim bir şey anlatmıştım bu. İstediğim bir şeyle sucuk alın diyor. Arkadaşlar burada işte kafanızı kullanacaksınız. Bana sucuk diyor. İlk önce sucuğu alırım. Sonra nelerde bir tane kalmış bir incelerim. Nelerde kalmış? Sucuk ile zeytinde. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben sucuğu götüreceğim. Ve bir dilimimi tamamlamış oluyorum. Ve bunu çevirmiş oluyorum. Bunların hepsini çeviren bir yıldız alıyor. Öyle arkadaşlar. Anneciğim sen al bakalım.
Evet. Sucuk ve istediğim bir şey.
Sucuğu aldı annem.
İstediğim bir şey olarak da domates aldım.
Şimdi arkadaşlar ben atıyorum. Mantar ile küp peynir. Bende mantar var mı? Bir de küp peynir var mı? Arkadaşlar bende küp peynir de var, mantar da var. Küp peynirimi şuraya koyarım, mantarımı da şuraya koyarım. Anneciğim sende sıra. Sucuk ile domates.
Sucuğum yok. Domates aldım.
Tamam, şimdi bende sıra. Domates ile zeytin. Arkadaşlar zaten burada bir tane bırakmıştım. Bunu buraya koyarım. Domatesimi de bu benim şeyim, şahsi fikrim, buraya koyarım. Ve bu dilimimi de çeviririm. Şu an annemi 2-0 yeniyorum. Domates ile zeytin.
Her ikisi de yok.
Arkadaşlar orada annem planladığı şeyi ben anladım. Mesela sosis ile kaşar gelirse benimle berabere yapabilir. O konudan giriş yapmış annem. Ben öyle yapmadım. Kaşar ile zeytin. Arkadaşlar kaşarım yok. Zeytinim yok. Kaşarım var. Kaşarımı alayım. Şuraya koyayım. Anne al bakalım.
Verebilir misin bir tane sosis?
Arkadaşlar anneme sosis geldi. Anne gözünden kaçırdın. Biber ile peynir. Arkadaşlar ikisi de yok. Anneme geçti sıra.
İstediğim bir şey.
Sadece istediği bir şey.
Bir tane sosis verebilir misin?
Arkadaşlar anneme sosis verdim ve bir dilimini döndürmüş oldum.
Sen atabilirsin.
Ben attım. Peynir. Küp peynirim yok arkadaşlar. Anneme geçti sıra. Üst üste iki tane, ne şanssızlık ha.
Mantarım yok.
Arkadaşlar sucuk ile domates. Sucuk, domates. Domatesimi buraya koydum. Sucuğumu da şuraya koydum. Nerede anne? Şurada.
Sucuğum yok.
Sucuk. Arkadaşlar sosis ile istediğim bir şey. Burada da yine kafanız giriyor ortaya. Ben sosisimi koydum. İstediğim bir şey diyor. Akıl yürüterek ya kaşarı koyarsın burada ya da mantarı. Çünkü eğer bunu koyarsan bir dilim döndürmüş olursun. Ben kaşarı daha çok sevdiğim için kaşarı kullanıyorum. Ve açtım. Anneciğim sıra sende. Müsaadenle.
Peynir.
Beyaz peynir.
Var mı anne?
Var anneciğim.
Biber ile peynir. Yine yok arkadaşlar. Zeytin ile biber anneme geldi.
Biber verebilir misin? Koy istersen. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bana iki tane çarp geldi. Videonun başında da söylemiştim. Bunlardan bir şey alamıyoruz. Anneme istediğim bir şeyle mantar geldi.
Kaşar peynir verir misin?
Annem kaşar peynir alarak bir şey daha tamamlıyor.
Bir dilim daha açmış oldum.
Mantar yok mu? Mantar.
Yok.
Ben attım arkadaşlar. Mantar ile peynir. Ve arkadaşlar bir dilim daha döndürüyorum. Bakın. Döndürdüm. Şimdi sen de anne. Arkadaşlar anneme küp peynir geldi. Şimdi bende sıra. Yine üst üste iki çarpı geldi. Annemde sıra.
İstediğim bir şey diyor. Biber alıyorum. Ve bir dilim daha açıyorum. Sen de sıra.
Arkadaşlar sucuk. Sucuğumu şurada kullandım. Ve şimdi anneme geçti. Arkadaşlar orada anneme kaşar ile istediğim bir şey.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar vurgunu yaptı anne.
Kaşarı açtım mı? Açtım.
Evet.
Beyaz peynir dilimini de açtım mı? Açtım.
Açtım. Ve arkadaşlar önüme geçmiş oldu annem burada. Ya. Arkadaşlar anneme zarlardan bir sosis gelirse kazanmış oluyor. Bana da iki mantar bir sosis gelirse kazanmış oluyorum. Bir sosis bir mantar. Çok iyi şans. Ve arkadaşlar şu an heyecan dorukta. Bir dilimimi de ben çeviriyorum. Ve benim de sadece bir mantarım kaldı. Annem eğer sosis yaparsa, yani sosisi açarsa ben yenilmiş oluyorum ve annem kazanmış oluyor. Şansına.
Olmadı.
Ve dıt. Ve arkadaşlar bana mantar gelerek oyunu kazanmış oluyorum. Arkadaşlar biz bir tur oynayacağız. Sizleri çok seviyorum. Eğer video beğendiyseniz beğenme like'ına basmayı unutmayın. Ve lütfen abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.